Merhabalar. Bugün araç içi su değişimi yapacağız. Komple motor içi radyatör, diğer borulardaki su değişimi. Bunlar zamanla arabada antifriz yoksa kireçlenmeye sebep oluyor. Bu işlemi yapacağız. Bakalım bizim arabamızda pas, kir, kireçlenme var mı yok mu? Öncelikle radyatör hortumlarını sökmem lazım. Aşağıdaki şu radyatör hortumunu sökeceğim. Ondan sonra içindeki bir suyu boşaltalım. Daha sonra üstten hortumu sökeceğiz. İşleme başlayalım. Radyatör hortumunu buradan sökmeden önce arkadaşlar ben buraya sökeceğim. İçinde termostat var. Araca göre değişir bu. Kimi araçlarda yukarıda oluyor, kimi de altta oluyor. Bunu 10 numara lokmayla sökelim. Bu işlemi yaparken arabanın soğuk olması lazım. Eğer sıcakken yaparsanız sıcak su üzerinize dökülebilir. Bir sakatlık çıkabilir. O yüzden araba soğukken yapın bunu. Şu yukarı çekeyim. Çıkan su var arkadaşlar. Çok pis değil. Şimdi üst taraftan radyatörün üst hortumunu sökeceğim. Motora giren kısmını, şurayı. Görüyorsunuz içerideki pası. Şimdi buradan içeriye hortumla su vereceğim. Hortumu buradan veriyoruz. İçerideki bloklardaki o silindir kapağının üst kısmındaki pas, kir ne varsa onları aşağıdan akıtacak.
Su gayet temiz. Araçta pas yok. Kireçlenme de yok. Güzel. Şimdi şuradaki hortumu söküp buradan verelim. Radyatörün içini temizleyelim. Şimdi şuradan üst hortumdan verelim. Radyatörün içini de temizledik. Şimdi şu arkadaki devir daim hortumunu temizleyelim. Motordan gelen devir daim hortumunu bulun arkadaşlar. Bu hortum kalorifer peteğine giden şuradaki iki hortumun ağzı. Hemen şurada bir kelepçe var. Bakın. Şu iki hortuma devir daim kalorifer giriş çıkış. Bunlara da hortum bağladım. Şimdi suyu vereceğim. Bu devir daim borusunun içindeki pislik varsa onu da atacağız. Evet. Doğru, aşağısı açık olduğu için hortumu boşuna taktım ben. Bir taraftan alıyor. Şimdi diğer hortumun ağzını takarım. Bir de oradan temizlik yaparız. Hortumların içinde temizledikten sonra geri taktık arkadaşlar, gördüğünüz gibi. Buradan bu sefer Kalorifere giden şu iki hortumun ağzını söküyorum. Daha önceki videolarda görmüşsünüzdür. Gene tekrar sökeceğim şu ikisini. Hortum alacağım. Bir de kalorifer peteğinin içindeki pis suyu temizleyeceğiz. Onun için hemen hortumları bağlayayım. İki hortumu da bağladım. Kalorifer peteğine giren hortumların ucuna. Bakalım buradan kir akacak mı? Evet. Bu kalorifer peteği torpidonun altında kaldığı için motordan biraz daha altta hizada kalıyor. O yüzden tüm pislik bu kısma birikiyor. Eğer motor temizliği yaparsanız mutlaka kalorifer peteğini de temizleyin. Şimdi ben şuradaki hortumdan su gidiyor. Şuradaki hortumdan. Bunu söküp buraya takacağım. Aynı şekilde ters düz yapacağım. Bu sefer buradan hortumdan gidecek. Tersinden bir de içeriden gelen pisliği atacak. Eğer arabada çok pas varsa bu işlemi tekrarlayın. 3-5 kere bu şekil temizlik yaptıktan sonra, pas gittikten sonra arabanıza tekrar su dolumu yapabilirsiniz. Hortumları yerinden çıkardım. Tekrar eski şekilde bağlantısını yaptım. Şimdi arabanın termostatını ve hortumunu alttan takalım. Termostat takılan yerin ağzını hafiften şöyle kazıyalım. İnce bir zımparayla şu ağzı zımparayalım. Termostatın oturduğu yerlerde bu şekilde tortup pislik varsa onları da temizlemeniz lazım. Tam oturmaz yerine. Evet, şimdi şu diğer ağzı da temizleyeyim. Ondan sonra takalım. Termostat muhafazasının kenarlarını iyice bir kazıdım. Temizledim. Termostatı aynı şekilde yerine takıyoruz. Şu şekilde. Bu kenarlara sıvı conta sürmem lazım. Şuralara süreyim.
Biraz daha yapalım. Bu kadar yeterli. Termostatı tekrar aynı şekilde yerine takalım. Termostatı taktık. Hatta şu kenarlara da süreyim ki bir daha sök tak olmasın. Garanti olsun. O kısımlardan kaçırma yapmasın.
Yok, oraya çekelim. Kendimi çek.
Tüm etrafına da sürdüm. Şimdi yerine takayım. Buranın tam kuruması için içeriye bez soktum. Kenarlarını kuruttum. Ondan sonra yerine bu şekilde takıyoruz. Sıkıştırıyoruz. Tamamdır. Şimdi lokma takımıyla iyice sıkıştıralım. Gevşeme yapmasın. Evet arkadaşlar, yerine iyice sıkıştırdım burayı. Hortumu da takıp sıkıştırdım. Zaten sıvı contaları görürsünüz. Kenardan taştı. Sıcağa dayanıklı olduğu için aklınızda olsun böyle bir şey yaparken. Araya sıvı conta sıkın. Şimdi bu yarım saate kurur, ondan sonra arabaya antifriz koyacağız. Bir yarım saat bekleyelim. Yedek su deposunu da söküp temizleyelim. Bütün sistemi temizlemiş olalım. Onun için de Şurada zaten bir tane pim var. Bir de burada. Ondan sonra yerinden çıkıyor. Ben bunu hemen söküm işlemine geçeyim. Ondan sonra içini temizleyelim. Yedek su kabının içini temizlemek için 2 avuç kum atıyoruz. Bulaşık deterjanı. Biraz da cif. Daha sonra sıcak su. Kapağı kapatıp 5 dakika boyunca çalkalayacağız. <laughs> Tamam, dur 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 tamam. İçine tekrar sıcak su koyduk ağzına kadar. Cif ve sıvı sabun var. Biraz deterjan. Böyle bekliyor. Bir 5 dakika daha bekletelim ağzına kadar. Yarıya kadar temizledi. Radyatörün alt hortumunu sıkıştırdık. Şimdi üst taraftaki hortumu yerine takıp sıkıştıralım. Temizlediğimiz yedek su kabı. Bunu da yerine takalım.
Ben bunu çıkarırken şurayı kırdım arkadaşlar. Bunu çıkarırken dikkatli çıkartın. Bunu yapıştıracağız tekrar buraya. Bu şekilde. Şöyle. Bunu yapıştıracağız. Şimdi arabaya daha önce ben antifriz koymuştum ama 4-5 ay önceydi. Radyatör kapağı problemli olduğu için sürekli su eksiltiyordu. Bundan dolayı su ekledik. Şimdi arabaya bayağıdır antifriz olmadığı için şöyle bir şey yapacağız. Buraya çekiniz. Kırmızı antifriz 1 litrelik. 3 ne yazıyor? 3 litre. %100 diyor. Normalde %50 antifriz, %50 su koymak lazım, saf su. Ben contaları ve borularda zedeleme yapmaması için 1 litre koyacağım. Gerisini saf su dolduracağım. Önce bir antifrizi açıp saf suyla karıştıralım. 5 litre de saf su ekledik. 1 litre de antifriz. Ramazan işler nasıl?
Ya.
Normalde sadece saf su koyacaktım da antifriz 1 litre atacağım, tamam mı? Bir ay, 1,5 ay sonra şuradan suyun havasını alıp 1 litre daha antifriz koyacağım. Öyle öyle alıştıracağım arabayı. Antifriz doldurduk. 6 litre aldı. Şimdi arabayı çalıştıralım. Bu şekilde fan açana kadar, devir daim yapana kadar bekliyoruz. Fan açtıktan sonra tekrar üzerine saf su takviye yapacağız.
Fanı çabuk açması için aracın kaloriferini sıcak konuma getirin. Bu şekilde daha çabuk fan açar. Üstten azaldıkça su takviyesi yaptık. Daha doğrusu saf su takviyesi yaptık. 6 litre biz koymuştuk. Yaklaşık yarım litre de öyle koyduk. 6,5 litre. Fanı açtıktan sonra biraz daha ekleme yapacağız. Eğer aracınızda pas ve kireç varsa arkadaşlar, benim yaptığım işlemi birkaç kez daha tekrarlayın. Ondan sonra saf su ve antifriz koyun. Birkaç ay bu şekilde gezdikten sonra tekrar dökün, tekrar temizleyin. Başka türlü bunun önüne geçemezsiniz. Yani kimyasal da koyabilirsiniz ama arabanızda antifriz daha önce kullanılmadıysa 1 litre antifriz ve geri kalanını da saf su koysanız yeterli olur. Bu şekilde alıştıra alıştıra. Birkaç ay sonra zaten ben 2-3 litre su çekerim arabadan. Geri üzerine antifriz takviye yapacağım. Ama arabanızda antifriz yoksa 1 litre yeterli olur. Gerisini de saf su koyun. Araç fanı açtığında buradan ekleme yapacaksınız. Hava alma işlemi de bu şekilde. Aracın genel motor içi ve motor içi radyatör, kalorifer peteği ve devir daim hortum temizliği de bu şekildedir arkadaşlar. Tekrar görüşmek üzere.